Kuzenimle birlikte Minecraft oynuyoruz. Kuzenim ne haber? Metan.
İyiyim.
Ne oldu? Anlat bir. Niye hemen iyiyim?
Ya işte böyle arada oynuyorum.
Tamam. Hadi gel odun kıram.
Böyle internet kafe cuma akşamı gidiyorum, ondan Minecraft'ı daha yeni öğrenmediğim için biliyorum.
Evet. Dayımın oğlu. Bir küçük de kardeşi var.
Evet, onun adı da Aybars.
Aybars diye. Hemen inşallah. Sence End'e gidip kazanabilecek miyiz oyunu?
End'e gidip oyunu bitirem.
Öyle yapacağız zaten. Kazanabilecek miyiz sence?
Ama hayatta kalmada Enderman öldürüp Nether'a gidebiliriz.
Evet, doğru söylüyorsun.
İlk önce Nether'a gidelim, sonra
End'e gidiyorsun. Öyle yapıyor, öyle yapılıyor zaten. Direkt End'e gidilmiyor. Tamam, ben 10 odun topladım ya. Sende kaç tane var?
altı toplayayım mı daha?
Tamam. Yok yok, gerek yok.
Ben de onu toplayacağım.
Gerek yok, gerek yok.
7 olsun.
Tamam, bir tane crafting table. 2, 20. Tamam, crafting table'la çubuk yap kendine. Niye bunu koydun şimdi? <laughs> Niye bunu koydun?
<laughs> Ne yanlışlıkla koydum.
<laughs> Koyma bir daha. Şöyle.
Şuna bakalım ne yapabilirim.
Ben yaptım her şeyimi. İnşallah güzel bir dünya olacak.
28 tane tahtam var.
Arkadaşlar bu arada envanteri koru açık. Korumazsak biraz zorlanıyoruz.
Evet.
Gel hadi. Koyun avına çıkalım.
Abi bir şey diyeceğim de.
Ne oldu?
Ben daha hiçbir şey yapamadım sadece.
Aa, koyun koyun koyun. Gel lan buraya. Allah.
Sorry. Odun gel buraya.
Allah'ım sen niye odun koyup duruyorsun? Kılıcını eline alsan.
Kılıcım yok ki.
Ya yapsana o zaman. Tövbe. Ya buradayım.
Neredesin sen? Hani?
Oğlum ismi etiketi gözükmüyor mu?
Gözüküyor da. Yapayım mı?
Arkadaşlar bu biraz zorlu olacak galiba. Çünkü bu kuzenim sayesinde.
<laughs>
<laughs> Lan hadi.
Dur. Yapıyorum bir şeyler. Heh.
Arkadaşlar bu arada biz ev yapamıyoruz. 5 kilometre sonra uzaklaşamıyoruz. Çünkü ev yapmayacağız. Hem belki yapabiliriz.
Balta.
Aa, koyun koyun gel lan buraya. Öldüreceğim lan seni. Gel lan buraya.
Bir tane daha odun kırarsam iyi olur.
Hoppa. <coughs>
Sadece bir tane olur.
Ben bu riski alacağım.
O ne biçim ses ya?
O neydi?
Kurt. Bombardino kurto.
Ben kendime daha kılıç yaptım.
Aa, inek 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 inek. Bize mi bakıyorsun lan sen? Aa, bir kurto daha. Yok lan, bu tilkiymiş. Neyse, ben Bombardino kurto istiyorum. Ya neredesin?
Gördün beni de mi?
Ha, evet gördüm, ben kör değilim. Anam bir saniye. Yanlışlıkla iki tane şeyim oldu. Sen kendine bir tane daha yapsana.
Ne?
Şey. Ya da şunu sen kır. Öyle olsun. Arkadaşlar bilgisayar olmadığı için şey böyle birazcık alıp alıp veremiyoruz.
Neyi?
Onun ne suçu var lan? Tilkinin ne suçu var öl. Tövbe. Uy tatlı ki tilki. Ne aldın lan sen? Dur arkadaşlar merak ettim.
Heh.
Ya ağzında ne var? Öldürmeyeyim bak. Yeter, sen neredesin?
Buradayım. Hı.
Crafting table aldın mı?
Aldım.
Aferin sana.
Sandığımda.
Ne sandığımda.
Yani şu envanter var ya şu.
Ha, tamam.
Onda.
Biraz sandık yaptı sandım ya. Ya çok kötü seedler olduk. Bu ne ya? Çok kötü seed.
Hangi? Seed dediğin hangi hayvan?
Hayvan değil o ya. Bölge. Mesela bu bölge bir seed. Tövbe. Çok bilmiyorum.
Evet.
Çünkü daha 7 yaşında.
Evet, daha yeni, yeni girdim ama birkaç gün önce.
Ben hemen çakıl taşı kazayım. Aa, çakıl çıktı.
Kürek mi?
İkinciden çakıl çıktı, tamam. Bu ne lan, kırmızı gözü. Kırmızı gözlü.
O katildir.
Minecraft'ta katil bir şey mi var? Küçük zombiler. <laughs>
Ne? Çıkamıyor.
Bu video biraz uzun olacak. Lütfen çıkmayınız.
Hı.
Evet, çıkmayınız. Bu kadar.
Ve baştan söyleyeyim, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.
Doğru, ben söylemedim. Aferin lan sana.
Hı.
<laughs> Bu arada bizim yemek arabamız gerek. Var da pişirilmemiş. Çiğ çiğ yiyeceğim. İnşallah zehirlenmem.
Oo, ben çiğ çiğ koyun eti yedim.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. İnek eti yiyeyim. Hiçbir şey olmuyor.
O zaman biz boşuna pişiriyoruz.
Biz sadece tavuk. Biz sadece tavuk yapalım. Çünkü tavuk zehirliyor biliyorum.
Abi bekle. Ha, daha dibindeymiş.
Hı hı. Ama kömür lazım, kömür.
Ben hiçbir şey yapmıyorum galiba.
Hiçbir şey yapmazsa seni öldürürüm. Atarım buradan.
Tamam. Birazcık şunu.
Çabuk taş kaz. Tövbe.
Aa, fırın yapabiliriz.
Fırın yapacağız zaten.
Ben yapabilirim.
Sen fırın yap, ben de şey yapayım.
Fırın için kaç tane? 8 mi?
8 mi? Ya sen bir kaz ya. Ya 10-11 tane falan kaz.
8 yapıyorum.
Şey yapacaksın ya. Kılıç falan yapacağız ya.
8 tane topladım. 9 tane.
Daha fazla topla. Eşya yapacaksın kendine. Ya da ben yaparım, sen boş ver. Şunları da atayım artık. Ne işime yarayacak?
Ben lazım olan şeyleri yapayım.
Hayır hayır, ben yaparım sana şey. Kazma falan. Kaç tane oldu?
Sen kazma yap, ben fırın yapayım. Olur.
Tamam.
Tamam, fırın yapalım. Fırın yaptım.
Tamam dur. Ben de yapıyorum. Allah, bir saniye.
Heh.
Ben... Aa. Dur ben yaptım eşyaları. Al dur, atıyorum. Bir saniye dur. Şöyle şöyle. Allah belanı versin. Neyse o senin olsun. Al, atıyorum.
At hepsini.
Atıyorum zaten.
Oo.
Bir saniye, ben iki tane kazma attım. Bir tanesini bana ver.
Heh.
Ya da ben bir tane mi kazma yaptım? Ondan iki tane mi var?
Dur. Bir tane bir bakayım. Evet.
Tamam, at bir tanesini bana.
Atıyorum.
At at.
Tım.
Söylemene gerek yok. Tamam. Bir hadi gidelim de. Sanki bana karanlık oluyor gibi geldi. Evet oluyor. Metehan, bizim koyun bulmamız gerek.
6 tane yün bulmamız gerek. Hem de aynı.
Renkli olmuyor mu ki?
Olmuyor.
Eyvah.
Tek renk olması gerek. Keşke öyle bir şey gelse.
Keşke o yaptığımız şey, hani yapmıştık ya, keşke onda çıkmasaydı.
Gel lan buraya. Arkadaşlar biz burada ne yapacağız? Haberiniz var. Ay. Ne yapacağız? Maden mi kazsak?
Bence maden kazan.
Tamam hadi gel.
Ya da kazmıyorum.
Ya kazam ya.
Tamam.
Demir var mıdır ki demir? Ben bir 4 tane meşale yapayım.
Abi belki şey.
Ay. Ada! Lan nereye düştüm ben? Zombi sesi geldi, ne oldu? Zombi mi var?
Abi belki kova yaparsak lav alıp, belki kova yapıp lav alıp madende su bulup.
Hayır. Ulan metan dolandırıldık.
Nasıl?
Boşmuş. Aa vallahi bomboş.
Abi sen neredesin?
Buradayım buradayım. Ama abi demene gerek yok. Bomboşmuş.
Sen meşale mi yaptın? Bir tane atar mısın?
Bir tane nasıl atayım ben sana? 4 tane var.
Hı.
Nasıl yapıyoruz bunu ya?
Ne yapacağım?
Neyse sen al hepsini. Attım oraya.
Hı.
Sen aydınlatırsın bizi. Şöyle koşalım da gece oldu, eyvah.
Benim bazen titriyor.
Gel lan buraya. Olsun boş ver.
Benim bazen ekran titriyor.
Boş ver. Lan ne oldu bana? Aa gel lan buraya.
Öldürdün mü?
Aa. Lan. Allah belanızı vermesin. Ben de diyorum. Ya bizim acil kalkan yapmamız gerek.
Al, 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 al.
Var mı orada?
Var. Lazım mı? Ya öldüm.
Allah. Ne yapacağız şimdi? Başta doğacağım. Aa 2 tane var. Öl öl öl.
Evet, iki tane var. Ben de onları zor öldürdüm.
Hayır hayır ya ben öldüm. Sakın kıpırdama.
Hı, hı.
Geldim. Geldim. Geldim.
Abi görüyorum seni.
Ya bir demene gerek yok. Ha, neredesin? Ha buradasın. Tamam. Lan altın zırhlı geliyor. Yuh. Aa bana ne vuruyorsun? Bana ne vuruyorsun?
Tamam tamam.
Lan bir tane daha geliyor.
Zırh falan çıkmıyor zombilerde.
Keşke çıksa. <gasps>
Aldım.
Ya bana da ver. Bir tane göğüslüğü bana ver.
Ne? Kask istemiyor mu?
Hayır göğüslüğü ver bana.
İlk defa.
Arkandan geliyor.
Nerede?
Arkanda zombi.
Tamam. Öl, öl. Öl, öl, öl. Öl, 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 öl.
Allah Allah, ben çıplak elle vuruyorum, dur. Ya hayır ya, arka.
Bir duralım da kaskımı takayım.
Tamam tak, sen her şeyini tak.
Sadece kaskım var.
Aa, benim kemiğim var aslında, köpek. Köpek evcili.
Zombi var. Abi.
Ya hayır. Neyse burada doğacağım ki doğduğumuz yer burası.
Ne?
Aa oradasın. Ay örümcek.
Örümcek var.
Gel lan buraya.
Öl.
Sen benim kuzenime.
Öl, öl, öl. Senden korkan senin gibi olsun.
Sen benim. Yes. Aa creeper. Patla. Ya bir çekil. <laughs> Ya öf ya. Ya.
Evet, neredesin?
Buradayım.
Ha, kar topu.
Creep. E başka çıkmadı mı? Kasktan başka.
Çıkmadı.
Tamam.
Sadece bir tane kask çıktı. O kadar.
Tamam ben diyorum bot falan çıktım.
Bot yoktu ya.
Allah, Enderman. Aşağı bak. Bak. Aa, bana saldırıyor. Ben niye buna vurdum ki? Al.
Bakayım mı?
Tırt olduk. Öldü mü lan o?
Ulan.
Lan bebek zombi saldırıyor. Öldüm.
Öl, öl, öl zombi.
Enderman'e öldüm.
Ben de öldüm.
Aa ya buraya düştüm.
Ha.
Ay zombi zannettim, pardon. Sen de bana vur.
Al.
Tamam. Zombi zannettim bir an. Gel lan buraya.
Beni zombi mi zannettin sen?
Senden korkan senin gibi.
Allah Allah. Eyvah. Okçu var.
Galın buraya. Öldürürüm ben onu. Öldü de.
Ha.
Ya bizim köpek evcilleştirmemiz gerek.
Eyvah zombi var. Hem de iki tane. Abi kurtar beni.
Aa bir demene gerek yok diyorum. Yes.
Son bir tane tüm canım var. Bir tane kalbim var. Bir de yarım kalbim var.
Yemin et.
Gerçekten istersen bak.
Oha.
Ya zombiler bu kadar güçlü olamaz.
Nasıl güçlü olamaz? Bazen kılıçlı bile çıkıyor. Bu ne?
Ne? Ağaç.
Lan lan zombi köylüymüş. Köylü zombiymiş. Tamam kapat orayı. Açma orayı sakın. Ölürüz yoksa. Creeper geziyor. Dur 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 dur.
Aa, creeper patlatalım.
Patlatalım bence.
Kaç.
Yes. Patladı.
Zombi var.
Nerede?
Orada. Ulan öldüm ben.
Ben ölmedim. Yes.
İsmini görüyorum. Çukura düştüm.
Tamam gel gel gel. Çabuk çabuk çabuk. Buradayım buradayım buradayım.
Hı.
Arkadaşlar yardım edin. Yardım edin. Aa! Kim buraya?
Al al al.
Aa Allah!
Zombi zombi.
Ya Allah bismillah.
Allah.
Ya yo. Tüm full altın zırhlı osuruklu iskelet. <laughs> Hayır. Öldüm. Kesin öldüm. Hayır öldüm. Öldüm. Ya full zırhlı.
Al. Ulan zırhlı.
Full zırhlı. Sen botunu alacaksın, ben de şeyini alacağım, pantolonunu.
Al.
Öldü mü?
Hayır. Ta dibindeyim.
Geliyorum.
Heh.
Kılıcım mı kırıldı?
Evet. Öldü.
Yes! Ana çıkmadı.
Kılıcım kırıldı.
Bana da çıkmadı.
Dur.
Dur. Benim de kılıç yapmam gerek.
Kılıç aldım. Ben kılıç aldım, kılıç.
Ben hemen bir kılıç yapayım. Tamam. Aa.
Yakınlarda örümcekler var.
Ya okçu iskeletler var. Nefret ediyorum sizden.
Hem de iki tane.
Aa! Ben koşamıyorum.
Eyvah.
Koşamıyorum.
Bir tanesini öldürdüm bile.
Öldür. Bakma buraya. Buraya bakma işte.
Abi neredesin?
Buradayım.
Heh.
Aa! Metehan arkadan saldır.
Al sana.
Ay Allah. Ha, Avara tarafından vuruldu diyor. Ben öldürmedim ya. Ya burada iki tane var. Öldüm.
Ben de öldüm.
Arkadaşlar bize yardım.
Senin doğmanı bekliyorum.
Doğdum.
Hani nerede?
Buradayım.
Heh.
Kılıcım kırılmış. Allah'ım çok zor. Gene oraya gidelim. <laughs> İnadına. İnadına.
İnadına inadına gidiyoruz.
İnadına öldüreceğiz bunları.
Harbiden çok
Patla.
Gel buraya.
Metehan burada.
Al al.
Hayır, bir tane daha geldi. Metehan hiçbir şey yapamıyorum.
Creeper var.
Patlat onu.
Kaç kaç.
Gel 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 gel. Ya buna çift vurmamız gerek. Hayır, havada öldürüyorlar beni.
Öldü.
Ben de öleceğim. Öldüm bile.
Creeper öldü.
Aa, hayır, ok çıkmıştı. Ok nerede ok?
Creeper.
Dur, burası yanlış.
Of. Öleceğim neredeyse.
Ölme sakın. Orada oklar var. Benim almam.
Nerede?
Almam, ben alayım, ben alayım. Benim iki tane fazladan okum var. Ama nasıl alabilirim? Her yerde nöbet tutuyorlar. Ha, şurada.
Abi seni gördüm.
Yes ama bitmiş ki bu. Bitmiş ki bu.
Ok mu? Sana ok vereyim. 4 tane okum var.
Bitti mi? Bitmiş ki bu. Kırılır birazdan. Ye.
Abi ok veriyorum. Al.
Ver ver. Teşekkürler.
Şurada. Kemik kemik al.
Aa, sabah oluyor sonunda. Bizim köpek falan evcilleştirmemiz gerek bizi koruması için. Yok bu değil. Bu tilki.
Evet. Of. Köpek nerede?
Biz köpek bulmamız gerektir.
Harbiden. Araya araya bulalım.
Az önce bir sürü çıkmıştı ya.
Harbiden.
Tabii köpek değil ki onlar, kurt. Aa, köy bulduk. Ne kadar şanslıyız.
Harbiden çok şanslıyız.
Yes be. Topla şu ekinleri.
Aa!
Ekmek yapalım. Ben şunları topluyorum.
Kartopu nasıl atılıyordu?
Basılı tutuyorum.
Oley.
Ben şu demir golemi bir keseyim. Dur. Sen vurma sakın.
Tamam vurmuyorum.
Koş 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 koş. Sakın vurma. Sen de ölürsün yoksa.
Bana gelme.
Sana gelmez zaten, vurmadın çünkü. Bana vurur ama. Gel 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 gel. Geliyor mu?
Hayır.
Lan. Gelsene.
Bal kabağı kıracağım.
Aa, kalmış orada. Garibim benim. Garibim gelemiyor.
Bal kabağı kıracağım, kafama takacağım.
Ne gerek var ya? Ama bir şeyli mi? Oyulmuş mu? Oyulmuş mu?
Kötü bir haberim var. Benim kaskım kırılmak üzere.
Benim var da. Defol lan.
Ben bunu nasıl koyacağım bunu? Bunu koyamıyorum. Bunu abi bunu koyamıyorum.
Çünkü oyulmuş değil. Bu ne lan? İki tane kapı. Ay, yatak buldum. Yatak kır sahi.
Nerede buldun?
Yatak kır, yatak. Evlerin içinde var.
Ha.
Sen neredesin ha? Buradasın. Var mı?
Yok.
Buna bakalım. Bunda da yok. Dur bakalım, sandık var. Sandık ben alayım, dur. Çekil.
Ne çıktı?
Elmas, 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 elmas.
Zırh, zırh bana versen ya. Zırh.
Tamam dur. Şunu şununla.
Ben de sana kaskımı veremem.
Şununla değiştireyim.
Neden söyleyeyim mi? Çünkü kaskım kırılmak üzere.
Bunu da değiştireyim.
Zırhı ver.
Tamam dur vereceğim. Oo, obsidyen lazım. Dur.
Ben de sana kaskımı veririm. Ama gücü biraz kaldı.
Al. Hayır hayır, boş ver boş ver. İstemiyorum ben.
Aldım.
Al. Al orada orada bak bot. Giy.
Giyeceğim.
Allah'ım çok şanslıyız. Elmas çıktı.
Dur bakalım. Crafting table'a bakayım. Elmasla ne yapabilirim?
Kaskımı da gireceğim.
Aa! Nasıl ya? Bir tane. Dur sahi.
Bende mavi ok var. Bende mavi ok var.
O zehirli biliyorsan.
O zaman o şey
Ya hayır. Şimdi kazma mı yapayım, balta mı yapayım, kılıç mı?
kılıcın yok değil mi?
Allah.